Şaşmaz Odunculuk Limited Şirketleri Yönetim Kurulu Başkanı değerli büyüğümüz Ünal Şaşmaz adına güreşiyor. Antalya Serik. Pehlivanların abisi, hayırsever, yardımsever iş adamı Veli Demir Otomotivleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Veli Demir adına güreşiyor. Emre Arif Kır, Antalya Serik. Mesut Can Akkoyun. Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlu adına güreşiyor. Manisa. Korkuteli Belediye Başkanımız Sayın Ömer Niyazi İşlek adına güreşiyor. Aynı zamanda iş adamı Fevzi Aykurtu Pehlivanı Ferhat Cengiz, Korkuteli Bozova. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah.
Toz koparan boyu pehlivanlarının puanlama saati gelmiştir.
Er meydanında puanlama güreşi hariç tüm güreşler dursun. Puanlama güreşi hariç tüm güreşler dursun. Değerli saha komiserleri, saha görevlileri, güvenlik güçlerimiz, er meydanın içerisi boşalmadıktan sonra güreşlerimiz kesinlikle başlamayacaktır. Hakemler, cazgırlar, pehlivanlar ve cetvel hakemleri haricinde hiç kimse sahada kalmayacaktır.
Hoş geldin abi. Hemen. Hemen.